Merhaba çocuklar, ben Mavi. Güvenliğe dikkat etmeli. Oyun oynarken, koşarken her zaman tedbir almalı. Yolda yürürken dikkatli ol, sağa sola bakmayı unutma. Arabalar geliyor olabilir, kaldırımda yürü hep usulca. Evde koşmak yasaktır, kayar düşersin sakın ha. Merdivenlerden inerken tutun korkuluğa sıkıca. Yabancılar konuşma sakın. Sana bir şey verirler alma, hemen uzaklaş oradan. La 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 la. Güvendiğin birine anlatma. Güvendiğin birine anlatma. Ateşle oynamak tehlikeli, yakabilir seni, aman dikkat. Büyüklerinden izin almadan elektriğe de dokunma sakın. Denizde yüzerken yalnız kalma, yanındayken yalnız kalma. Yanında biri olsun hep yanında. Derinlere gitme sakın, boğulursun, gözün hep etrafta olsun. Bisiklete binerken kask tak, dizliğini ve dirsekliğini de unutma, kurallara uyarsan güvende olursun. Keyifli sürüşler sana. Güvenlik kuralları önemli, hayatımız için çok değerli. Unutma Mavi, dinle, güvende kal hep böyle.